Bak ne diyeceğim.
Kime yapmış?
Sen beni buradan çıkar. Ben de...
Ananı yatakta sikiyim.
Ha.
Söz mü?
Söz.
Kayınbaban yapmış mı?
Özünden dönen huysuz gibi olsun mu?
Orospu çocuk.
He he.
Olsun.
Gideyim de alayım diyor.
Ayakları onunki gibi pis koksun mu?
Şimdi
İyi.
Allah! Gelsin dolmalar.
İyi oldu kızım.
Hop! Ah!
Uğraştırdı namazımı kılalım.
Ne yaptın uzun?
Buraya oturdum.
Dolmalar nerede?
He hasta oturuyor kaynanam sırtına döktüm kızım. Şimdi geri daha döktüm.
Ne yiyeceğiz bu çukurda?
Aa, aa!
Oldu böyle. Oldu.
Yaşa uzun. Uzun.
Senin babanın yanına gelinlikte geleyim de senin babanı
Kısa sürede dönerim.
Üf ne sıcak ya.
Keloğlan senin...
Ananı papatya tarlalarında seviyor sevmiyor orospu.
Sen de otur.
Sana yardım edene sırt dönmem uzun.
Ben namazımı kılayım.
Hem bak sana yaprak sarma bile getirdim.
Yaşa Keloğlan!
İple falan uğraşacağıma sana bir... Bak ne diyeceğim.